Konya'da yolun karşısına geçmeye çalışan yayalara otomobilin çarptığı trafik kazasında 5 kişi hayatını kaybetti, 5 kişi de yaralandı. Kent merkezi Yeni İstanbul Caddesi Sancak Tramvay Durağı önünde Sefa Selvi İdaresi'ndeki otomobil yolun karşısına geçmeye çalışan yayalara çarptı. İhbar üzerine kaza yerine sağlık, itfaiye, AFAD ve polis ekipleri sevk edildi. Kazada Emine Atalay, Fadime Aslan, Sultan Aslan, EA ve FA hayatını kaybetti. Yayalardan HA, ACA, FA ve otomobilde yolcu olarak bulunan CNÖ ile ismi henüz bilinmeyen bir kadın yaralandı. Yaralılar kentteki çeşitli hastanelere kaldırıldı. Sürücü gözaltına alındı.